Eminim çok.
Bölgeciler ne diyor biliyor musun?
Ha?
Volkan, bizim bölgeciler diyor ki bu sis değil yağmur bulutu diyorlar.
Evet.
Hatta Kenan yayında onu söyledi. O an yağmur yağdı. Her taraf açıldı abi. Yani
Ha, ben tam yayın esnasında bir yağmur başladı zaten hemen karşıma.
sisten değil buluttan diyorlar. O bulutun içine gidiyor. 1300 rakım burası.
Yağmur bulutu.
Birbirlerine sarılıyorlar.
Şuraya bak. Kamera hala gerçek.
Yanılmıyorsam üçlü veya dörtlü gruplar bir araya geliyor ve dışarıda kalan
Yolda gidiyorum. Gelip fotoğraf çekti. Şu plaka şu diyor. Sana yemin canlı şahit oldum.
Plakasında.
kişi, evet şu anda
Ceza yazıyor ya plaka.
Ha.
bir kişiyi kucaklarına alıyorlar.
Komutanı arıyor.
Ömer abi mi?
Ömer abi komutanı arıyor.
Hatta herkes birbirini kucağına alıyor.
Plakayı veriyor. Abi plaka ceza fotoğraf çekti size diyor.
<laughs> Gerçekten
Niye peki öyle?
keyifli bir antrenman gerçekleşiyor.
Fotoğraflar oldu, gördün mü?
Dışarıda kalan isim yine ceza olarak şınav çekecek fakat yanılmıyorsam herkes dışarıda kalmadığını, evet orada galiba Lemos ceza yiyen isimlerden bir tanesi oldu. Biz de biraz uzak.
Atamıyorsan ya doğru vuruş yapmıyorsundur ya da işte doğru vuruştan kastım doğru şiddette ya da doğru noktaya vurmuyorsundur. Kalecinin dibine doğru şiddette vurursan kalecinin oraya ışınlanması falan gerekiyor.
Haklısın ama iyi kaleciler de var Fenerbahçe'de.
Evet.
Yani
Mustafa Bey benim de bir çekim geldi.
8 dakika çok zorlandım. Ondan sonra
Gel gel diyorum. Tamam mı? Ben şuradan bir çöp çekeyim geliyorum. Simitler çok güzelmiş.
saat başı gene yapacağız abi.
Kesene bereket. Oğlum benim önüme bir şey girdi.
Ben yiyemiyorum abi.
Birazcık ye.
Bugün siz farkında değilsiniz. Her gün gördüğünüz için. Ben kendimi bildiğim için.
Ben abi aynaya baktığım zaman bir toparlak bir koltuk falan görüyorum.
Hayır ben zayıfladım yani. Şu 6 günde zayıfladım. Daha devam.
Ben de sözü abi, değil mi?
Sen bu arada eskiden şişkoydun abi. Artık şişko değilsin.
Yok abi ben bunu göremiyorum.
Benim problem ne biliyor musun abi?
Ne abi?
Son doğruya doğru. 12 yılda en şişman olduğum gün 100 kiloyum. Şu an 99 kilo.
Çok enteresan.
Hiç göstermiyorsun ha. Farkındayım abi. Ben de önce 19 19 kilo 83 84.
Boyun kaç abi? Boyun?
Yok yok yok.
Yüksekte duruyorum şu an. Sonra fark.
Gençken 80.
He? Ben de 92 falan.
Ben 94 oldum ya.
Sen yayın yapmadın mı?
Boy var abi sende.
Abi bize bantı kesip canlı yayın yapıyor.
12 bitiyor. Neyse yeter.
Evet abi vallahi.
Ya. En son bağlantıyı ben dün gece 11.30'da yaptım. Yorumcu olarak. Ha bak yorumcu olarak 10 numara ama
Bu arada gelecek oyuncularım var falan.
Gayet de burada.
Pardon, Frey'i gönderdiniz.
Frey.
Zaytsev geldi, özür diliyorum. Yani buna rağmen 17 tane yabancı var. Bir de almak istediğim planladığım oyuncular var. Nasıl olacak bu iş? İşte ama Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu yani orada da biz.
Biliyor
Kaçırmış durumdayız.
Beyler, bütün kameramanlar şu an antrenmandan sonra takım taraftarı selamlayacak.
Dolayısıyla her sezon sonunda aynı noktaya geliyoruz. Kadrolar nasıl olacak? İşte kim gelecek, kim
Baktın ki takım böyle hareketleniyor. Hemen
Ardından yani yaklaşık 1,5 günlük bir izni olacak takımın. Yarın burada antrenman olmayacak. Pazartesi günü yeniden çalışacak.
Bak şurası var ya. Senin niyetin varsa şuraya gelirsin, yoksa şey halka açık alan.
Olmasa böyle herkes bak şu anda millete verdi mi abi?
Demek Ronaldo da benzer mevzu olmuş ya.
Bu anı beklemen.
Adam atarken.
Hayır, hayır.
Geçen yıl imza çok geliyor diye Alper abiye dedim ki bir tane bana imzalı forma at, artık daha fazla uğraşmayalım. Yani şey gibi fotoğrafını at. Oradan biz devam edelim.
Hayır.
Arasının girdi diyor.
Alper abi kaybetti bak bir yere düşecek kafamıza. Zaten mevzu yani. Çekin çekin.
Alper'cim, teknik heyet kadrosunu söyler misin bize? Sen oynayacak mısın mesela?
Ay o bizden, o bizden.
Ne?
Alper abi bizden.
Ya bırak, bizim kaleye gol atar bu şaka.
Ulan Alper'i bize mi itelemiş?
Beni ajan olarak size yerleştiriyorlar. Bir sıkıntı yaşanırsa müdahale edeyim.
Bugün arka yoldan
Ulan oynayan oğlum uçan moşan
de bir çek ister. Yeterince taraftar aldı.
Formayı tutalım.
Şunu bir çek. Sözden çalışıyor. Ne yapayım burada?
Abi bize gelmiş adam ya.
Devam.
Kahvaltı yapmış gelmiş işte.
Ha, bizde de şöyle bir şey oldu. Normalde biz antrenman bitene kadar canlı giderdik. Sabah sporu 7-11 ya. O ekip olduğu için 15 dakika oluyor falan. Normalde hepsini